Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün altımda BMW M5 E60 var. Bu arabayı Hüseyin kardeşim istiyordu, onun için aldım. Şehirde biraz yanlayacağız. Ben çok yanlamam ama sırf o kardeşim yüzünden yanlamaya karar verdim. Biraz ayar yaptım arabaya. Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş kalkalım. İlk şurada bir drift antrenmanı yapayım. Bir dakika. Arabanın bir driftini anlayayım. Drift atmak çok zor bu oyunda aslında. Hani videolarda falan kolay gözüküyor da. Şöyle. Efsane araba ya. Tamam, şimdi şehre girebiliriz. Çekilin lan. Araba sanki biraz boğuluyor. Hani drift arabası değil zaten bu. Şu treni geçelim. Şuradan geçelim. Bakalım şuradan dönebilecek miyiz? Sandalyeleri kırdık. Efsane araba ya. Hani araba bir kere güzel zaten. Gözleri güzel. Motoru da güzel. Baksana şuna. Bağırıyor araba. Yavaşlayalım şurada. Basalım el frenine. Araba bağırıyor, bağırıyor. Yerler hafif buz. Araçları görüyorsunuz. O yüzden zorlanıyorum şu an. Hani öyle bir iklim senin oynayışını değiştirebiliyor. Ama şu an iyi. Şöyle caddede yan yan. Oo, BMW kardeş ne yapıyorsun ya? Burada birisi durmuş. Bakalım. Ne bu? Bu da drift yapıyor bak. Ken Block'un arabasını almış. Benim farlara baksana abi. Neyse devam. <laughs> Aa, orası üst köprüymüş. Biz de düz yolda yaparız ya.
Şuradan girelim. Bazı drift araçları var, onları tutamıyorsun mesela. Bunu ben drift ayarı yaptım birkaç. Hani arabayı falan bastım, lastikleri değiştirdim. Çok ağır araba normalde yani. Drift attığıma şükrediyorum şu an. Ama iyi atıyor ya, baksana. Kral. Şöyle direkleri yıka yıka. Arap Life. Çekilin lan. Şuradan çıkalım şimdi, polis molis gelecek. <laughs> Aman aman aman. Oy, çok güzel yanlıyor. Helal M5. Devam. İşte adam hareketini yaptı gidiyor. M5 sunar. Evet yavrum. Aa, şimdi fırlayabiliriz. İyi, güzel. Araç hasarını kapattım, daha iyi oluyor yani. Farı falan kırılmıyor. Bak karlı yolda nedense drift atması gereken ama çok kötü atıyor. Olsun. Yine atıyor mu? Atıyor yani. Mercedes atamıyor mesela. <laughs> Şöyle. Yorulmuş arabamız. Kral kral. Arabaya bak. Evet.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. M5 nasıl drift atar gösterdim. Yani Forza'da her araba güzel drift atmıyor ama yine de attı yani. Motoru olan bir araç. Herkese izlediği için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.